Arkadaşlar bu videoyu hasta hasta çekiyorum. Yani eğer ki sesim garip gelmişse bilin ki hastalığımdan dolayı. Şimdi mal diyebileceğimiz insanlar her yerde ve bunu hepimiz biliyoruz. Ve eminim ki sizin için de her yerdeler. Mesela günlük hayatımızda, iş yerlerimizde, okullarımızda ya da en basiti yakın çevremizde bile mal insanlar olabiliyor. Yani kısacası günlük hayatımızda çok fazla mal insanla muhatap olmak zorunda kalabiliyoruz. Etrafımızda sarabiliyorlar bu yüzden. Sonra ne oluyor dersiniz? Okuldan, iş yerinden, eve yorgun argın bir şekilde geldikten sonra ayaklarımızı uzatıp sosyal medyada günlük streslerimizden, mal insanların kafa ütülemelerinden kurtulup kafamızı dağıtmak istiyoruz. Ama eve geldik, ayaklarımızı uzattık, açtık Instagram, YouTube veya TikTok'u, karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Normalde bu videoda hard olacaktım ama yine de ağzımı tutup elimden geldiği kadar yumuşak bir eleştiri yapmaya çalışacağım. Ama kim bilir, belki ağzımdan bir şey kaçarsa da benden değil, haberiniz olsun. Ondan öncesinde karşına ilk kez çıkmış olabilirim dostum. 2000 aboneye doğru ilerliyoruz. Kanalıma abone olursan, videoya da bir like bırakırsan, aynı şekilde benim bu videodaki şahsi düşüncelerimi belirttiğim gibi sen de şahsi düşüncelerini belirtirsen çok sevinirim. Her yorumu okuyorum ve elimden geldiği kadarına cevap vermeye çalışıyorum. O zaman daha fazla uzatmayalım, geçelim videomuza. Yine benden istediğiniz birisini kendi düşüncelerimle yorumlayıp eleştireceğim bu videoda. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda şöyle şeyler yazmış. Sen niye herkesin kanalına karışıyorsun tarzında. Abi benim kimseye karıştığım yok. Ben kendi çapımda sadece düşüncelerimi belirten birisiyim. Kendimce de eleştiren birisiyim. Yani her konuda düşüncen ve fikrin olmasın diyecek kişiler de varsa, herkesin zaten her konuda düşüncesi ve fikri ister istemez oluyor. Sadece bazıları bunları dile getiriyor, bazıları da dile getirmeyip kendi zihninde eleştiriyor. Benim amacım da çoğunuzun o zihnindeki düşünceleri dilimin döndüğünce söylemek ve bunu kayıt etmek. Bu tarz yorumları yapan arkadaşlar, yani bu kadar fazla kasmanıza gerek yok. Neyse uzatmayacağım uzatmayacağım dedim. Aklımda olan sadece bazı şeyleri söylemek istedim. O zaman geçelim bu videomuzdaki konuğumuza. 3 tane farklı farklı kanalı olan bu ucube arkadaşımız harbiden ucubelik yapıyor yani. Gördüğünüz bütün ucubelikleri unutun. Sadece bunu söyleyeyim size. 3 tane farklı kanalı var dediğim gibi bu arkadaşın. Mesela bir kanalında en son 2 yıl önce aktif olmuş. Oğlum sen bu kafayla ne yapıyorsun? Hesapları kasıp kasıp şifresini mi unutuyorsun sürekli? O zaman gelin arkadaşın ilk ucube gösterisini izleyelim. Bakalım bilmeyenler de ne tepki verecek. Hazır olun hazır. Bomba video geliyor şimdi.
Arkadaşlar şu anda Enes Batur evime geldi ve benimle kavga etmek istiyormuş. Şimdi sizinle birlikte Enes Batur'la kavga edeceğim. İyi izleyin, iyi izleyin. Evet şimdi geldi arkadaşlar. Oğlum sen kime meydan okuyorsun? Lan bana meydan okuma! Enes! Ah! Allah! Ah! Arkadaşlar Enes Batur'la kavga ettim. Şimdi Enes Batur gidiyor. Eğer bu videoya 2000 like gelirse 2 saat sonra Enes Batur'la yine kavga edeceğim ve gerçek bu sefer canlı yayın yapacağız bunu. Hemen beğeni şöyle.
Ne yapıyorsun a**ına koyayım sen ya? Yani önceden gençhane falan vardı biliyorsunuzdur. Enes Batur'u aradım. Enes Batur üzerinden kısacası videolar çekip onun adını kullanıp ekmeğini yiyordu. Yani kurgu olmasına rağmen onu millet linçliyordu da.
Enes! Ah! Allah!
Sen ne yapıyorsun oğlum? Yani bu arkadaşın 3 kanalı var diyordum ya hani. Oğlum bunu kim niye izleyip abone oluyor onu da anlamış değilim. Mesela bir kanalı 103 bin abone, diğer kanalı 384 bin abone ve şu an aktif olarak kullandığı kanalı da 445 bin abone. Oğlum iyi misiniz? Şu kanala abone olanların kafasını gerçekten anlamıyorum. Hadi shorts kısmında önüne çıkmıştır, izlenme kasar, hani ne yapıyor bu ucube tarzında deyip geçersin, izlersin. Ama izleyip de hangi kafayla abone olmuşlar onu anlamadım gerçekten. Şöyle düşünün, bu adamın 3 tane 100 bin abone plaketi var. Nasıl? Komik değil mi? <laughs> Belki de 2-3 yıl kaliteli işler yapıp kötü çıkana kadar arkadaşlar var bu plaketi almak için. Bu adam böyle ucube ucube hareketler yaparak 3 tane plaket mi almış? Ne diyeyim ki? Gerçekten abone olup bu adama prim kastırıp diyecek bir şey bulamıyorum ya gerçekten. Kimsenin nasıl içerikler üretip ne yapacağını söylemek haddim değil. Ama ilk ve son kez yapacağım bunu büyük ihtimal. Kanka bırak be YouTube'u. Vallahi bırak. Seni biz böyle görmek istemiyoruz a**ına koyayım. Bir de ilgilenmiyorum tuşuna basıyorum. Başka kanalların çıkıyor karşıma oğlum. İnatla karşımdasın yani ya. Ne yapabilirim ki ben daha seni görmemek için? Mesela hiç konuşmadığı bir Brawl Stars oynanış videosu var kanalında. O video gayet eğlenceliydi. Çünkü arkaya koymuş müziği. Ne sesini duyuyoruz ne kendisini görüyoruz. Heh, işte o tarz videolar çekersen ilk takipçin benim. Ve lütfen o tarz videolara dön. Seni o şekilde görmeyi gerçekten çok isterim. Yani oyna bir oyunu. Minecraft, Brawl Stars, Roblox, artık her ne oyun oynayacaksan o hiç fark etmez. Gameplay tarzı video çekip arkaya güzel ve kaliteli müzikler koy. İlk izleyicim ve abonem benim. Söz veriyorum sana. Her videonun altına da yorum yapacağım. Mesela YouTube'un yerinde olsam ben göndermem abi bu adama plaketi. Yemin ederim bak göndermem. Derim ne yapıyorsun oğlum sen deyip kanalı silerim a**ına koyayım. Mesela az önce izlediğimiz Enes Batur'la kavga ettim videosu 2 yıl öncenin videosu. Güncel olarak şu an kullandığı kanalında belki böyle hareketler yapmıyordur. Kendini düzeltmiştir. Bir bakalım bu kanalda da neler yapıyor.
Şimdi senin babaannenin ismini unutturacağım. Senin babaannenin ismi ne?
Satiye.
Şimdi unutacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Tek parmağın ile kanala abone ol. Videoyu beğen. Yoruma ben yaz. Senin babaannenin ismi ne?
Oh.
Unuttu. Arkadaşlar siz de unutmak istiyorsanız dediklerimi yapın. Hadi bakalım.
Yani siz de gördünüz zaten çok değişmemiş. Tam tersi daha da kötüye gidiyor. Ah ulan ah, nereye gidiyor bu sosyal medya ya? Gerçekten aklım almıyor artık. Eğer ki ucubeysen bir parmağını indir. Ucubelik testi. Eğer bütün parmaklarını indirirsen ucube bir insansın. Eğer YouTube plaketlerini hak ediyorsan bir parmağını indir. Eğer karşındakinin senden daha akıllı olduğunu düşünüyorsan bir parmağını indir.
Eğer mega ekstra ucube olduğunu düşünüyorsan bir parmağını indir. Eğer Enes Batur seni öldürdüyse bir parmağını indir. Eğer ki vasıfsız olduğunu düşünüyorsan bir parmağını indir. Mega ekstra über salyangoz ucubesin. Neyse, benim bu videodaki düşüncelerim bu kadar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu arkadaş ve buna benzer kişiler hakkında yorumlarda belirtin. Aslında daha fazla videosunu izleyip yorumlamak <laughs> isterdim ama hasta olduğum için daha da fazla, en azından fiziksel hasta olup beyinsel hasta olmak istemediğim için bu videoyu biraz daha kısa tutacağım ve tek bir videosunu izleyip bitirmek istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.